Koçali Aymaz bizlerle birlikteydi. Diğer ilçelerde olduğu gibi bu ilçede de gazetecilerle konuşuyoruz. Şu an canlı yayın konumuz Siverek'in de yakından tanıdığı dostumuz, arkadaşımız Sayın Şükrü Dolaş bizlerle birlikte. Şükrü Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum.
Biz diğer ilçelerde de biz gazetecileri ağırlıyoruz ve ilçeyi bir de gazeteci gözüyle değerlendiriyoruz. Size de sormak istiyorum. Şu an sizin gözünüzle Siverek'in durumu ne?
Öncelikle bizi şereflendirdiğiniz için size teşekkür ediyorum. Tüm Edessa TV izleyicilerine saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Siverek'e gazeteci gözüyle baktığımızda Siverek çok da kötü, çok da mükemmel bir yerde değil. Yani hak ettiği yerde değil. Ama çok da böyle geri bir ilçe değil. Siverek tarihi sorunları olan, yani tarihten birikmiş sorunları olan bir ilçe. Geçmiş hükümetlerde bunu çözemedi. Yeni bir yasayla yeni bir büyükşehir statüsü vardır. Bundan doğrusu şimdiye kadar vatandaş istediğini alamadı. Yani beklediği hizmeti göremedi. Yani oturmadı yerine. Büyükşehir yasası ne ilçelerde ne de merkezde izlediğimiz kadarıyla oturmadı. Bu boşluk vardır. Bir yetki kargaşası vardır benim gözlemlerimde. İnşallah bunlar kısa sürede giderilir. Siverek gibi birçok ilden büyük bir bölgede Siverekli de hak ettiği hizmeti alır.
Evet, şununla da devam etmek istiyorum. Yani mevcut sorunlar var. Siz de buranın bir gazetecisi olarak mutlaka yakından biliyorsunuz. Bir elektrik sorunu var. Yani bunu bütün misafirlere sorduk. Size de sormasak olmaz. Gerçi siz bunu sürekli haberleştiren bir insansınız. Bir de sizin gözünüzle görmek istiyoruz. Yani şikayet edildi, suç duyurusunda bulundu. Yani ne kadar yol kat edildi bu elektrik kesintileriyle ilgili?
Şimdi elektrik sorununda da geçmişe dönüp bir baktığımızda burada tesislerin tamamı eski. Halen 1955 yılında sokak aralarında kalan direkler var. 1970'lerde enerji nakil hatlarının duran telleri var. Yani zaten bir kez teknik adamlar daha iyi bilir. Buradan %35, %41 kaçak var. Yani TEDAŞ kendi elektriğini kendisi çalıyor. Biz çalmıyoruz.
Evet.
Biz çalmıyoruz. Onlar yenilemediği tesisleriyle, getiremediği hizmetleriyle kendileri çalıyor. Yani biz sizinle canlı yayında da konuşmuştuk. %93'lük bir söylem bu halka bir iftiradır. Biz bu iftirayı da kabul etmiyoruz. Siverekli olarak da, gazeteci olarak da kabul etmiyoruz. Zaten belediye başkanımız ve STK'lar bunu mahkemeye götürdü.
Şimdi buna köklü bir çözüm bulmak lazım. Yani ben kaçak yok demiyorum. Kaçak var. Kullar insan da var ama faturasını alın teriyle biriktirip götürüp yatıran da var. Ya bir emekliye 600 milyon elektrik geliyor. Adamın aldığı 800 milyon maaş. Yani bir sefer elektrik fiyatı çok fahiş. Çok yüksek. Bir de şirketler artık devletten daha çok para almak için kaçak oranı, yani hepimizi hırsız yapıyorlar mı? Öyle o soru geliyor aklıma. Yani birileri bizi hırsız yapıp sırtımızdan para mı kazanıyor?
Yani elbet umarız öyle değildir. Bir şeyler daha sormak istiyorum. Yani siz de buradasınız. Yerel seçimlerin üzerinden yaklaşık 10 ay gibi bir dönem zaman geçti. Buradaki yerel yönetimin çalışmaları ne durumda takip ediyorsunuz burada bir gazeteci olarak?
Şimdi yerel yönetimin çalışmalarını takip ediyoruz. Daha çok kültürel ve sosyal alanlarda, yeşil alanlarda bir çalışması vardır. Dedim ya, Büyükşehir yasasıyla beraber hangi alanların büyükşehir hizmetine girdiği, hangi alanların ilçe hizmetine girdiğini vatandaş bilmiyor. Daha önce bir tek belediye vardı, yetkisi elindeydi. Şimdi ise büyükşehirin yetkisi ve ilçe belediyesinin yetkisi. Bir de Siverek Belediyesi iktidar değişikliğinden bugüne kadar hep borç ödüyor. Yani yetkililerinden aldığımız bilgiler trilyonluk borçlar ödeniyor. Son aşamaya gelmiş. Ben şahsen umutluyum. Umutlu olmak istiyorum. Güzel şeylerin bu kentin hak ettiğine inanan insanlardan biriyim. Yani gerçekten şehrimiz güzel, insanlarımız iyi, sorunlarımız var. İçme suyu sorunumuz var. Biz kuyulardan su kullanıyoruz. Bir arıtma tesisi projemiz var. İnşallah bu yakın zamanda hayata geçirilir.
Gerçi Başkan Bey iki arıtma tesisinin olduğunu söyledi de burada. Yani onlar proje aşamasından mı yoksa şu an faaliyet görüyor?
Sayın Belediye Başkan Yardımcımın izah ettiği şey, kendi ilçe belediyesinin klorlama sistemi ve dinlendirme sistemiyle suyu veriyordu. O projeden bahsetti. Yoksa arıtma tesisi, soğutma, arıtma içinde olan devasa bir tesisimiz yok. Bu proje aşamasında ve bitme aşamasında İnşallah bu olur ve bekliyoruz, yani bu önümüzdeki dönemde hayata geçirileceğine inanıyorum.
Evet, son olarak buna sormak istiyorum.
Siverek'te basın özgürüm.
Basın özgür mü? Türkiye'de basın özgür mü? Ben de sana sorayım.
Yani onu ben sadece Siverek'le ilgili sadece onu soruyorum. Şu an mesela siz burada bir şekilde gazetecilik yapıyorsunuz, basın mensubusunuz. Burada siz görevinizi yeterince ifa ettiğinizi veya herhangi bir engellemeye maruz kaldığınız oluyor mu? Onu sormak istiyorum açıkçası.
Şahsi olarak yoktur. Biz yeri geldiğinde kendi kendimizi sansür etmek zorunda kalıyoruz. Birilerinin bize sen seni sansür et demesine gerek kalmadan ilçenin huzuru ve güveni için, ilçenin kötü tanınmaması açısından, yani üstümüzde işte birileri siz bunu yapacaksınız, yapmayacaksınız gibi bir şeyleri yoktur, tehditleri yoktur yani. Açık bir tehdit yoktur. Ama tabii ki siz gazetecisiniz, zaman zaman hem camiden hem kiliseden de olabiliyorsunuz. Bunu da göze alacaksınız. Biz de bugüne kadar bunu göze aldık. Siverek diğer ilçelere göre basın alanında daha rahat bir yer yani. Diğer ilçedeki arkadaşlarımız daha zor koşullarda görev yapıyor. Biz onlara göre daha bir rahat ortamdayız ama tam bir özgür ortamda, Türkiye'de zaten özgür ortamda gazeteci. Yani ben özgür bir gazeteciyim, kalemimle yazıyorum. Yani Türkiye'de iki tür gazetecilik vardır. Ben bunu her zaman söylemlerde derim. Maaşıyla çalışan, primiyle çalışan, bir de ideolojisi uğruna gazetecilik yapan militan gazetecilik var.
Evet.
Yani herkes kendi alanında, kendi çapında çalışıyor. Birileri işte bir köşe yazarı bile olsanız, zaten bugün gazetelerin patronlarını bir gözden geçirin. Bunlar devasa şirketlere sahip insanlardır. Yani gazetecinin özgür olabilmesi için halkın gidip kendi parasını verip o gazeteyi okuması lazım. Gazetecinin maaşını halkın vermesi lazım. Peki ben soruyorum, Urfa'da kaç gazete satılıyor? Yerel gazeteyi kaç kişi okuyor? Para verip işte bu yerel manada ben basını güçlendireyim. Yani okumak için olmasa da desteklemek için ben bu gazeteyi alayım diyen kaç kişi vardır?
Yok denecek kadar az.
Şimdi siz bir yere maaşlı çalıştığınızda o yere hizmet etmek zorundasınız. Bir Türkçe öğretmenini düşünün. Adamın beyninde Kürtçe eğitim vardır. Adam Kürtçe eğitim vermek istiyor. Ama 657 devlet memuru kanununa tabi devlet memurudur. Sınıfa girecek, Türkçe dersi verecek. Peki siz bu adamdan Kürtçe ders bekleyebilir misiniz?
Adam maaşını alıyor, o Türkçe öğretmenidir. Oraya girecek. Bu da böyledir yani. Bilmem ifade edebildim mi?
İyi anlayabildik. Evet, çok sağ olun.
Siverek'te güzel şeyler de oluyor. Yani 18 yıldan sonra burada üniversite sınavlarının yapılması güzel bir olay. Siverek'te işte Harran Üniversitesi Senatosu'nun aldığı bir kararla Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nin kurulma kararının alınması, bunun senatoda onaylanması, YÖK'te onaylanması güzel bir olaydır. Yani burada siz yolu yapabilirsiniz. Siz insana yatırım yapmadığınız sürece bir kentin kaderini değiştiremezsiniz. Siz insana yatırım yapıp insanın gelişmesini sağlayacaksınız ki o kentin tarihini ve kaderini değiştiresiniz. Yoksa yol sorunu kolay yani. 3-5 kilometre beton dökersiniz, o sorun orada biter. Önemli olan beyinlerdeki engelli yolları temizlemek lazımdır. Bu da insana yapılan yatırımla mümkündür. Bu yönden mesela ben Siverek Belediyesi'ni şahsen basın mensubu olarak takdir ediyorum. Sosyal hizmetler müdürlüklerinin kurulması, kültür müdürlüklerinin kurulması ve bilgi evlerinin özellikle devreye girilmesi. İlk kez Siverek tarihinde bilgi evleri devreye girdi. Mesela Selahaddin Eyyubi Bilgi Evi'nde yüzlerce çocuk gelip eğitim görüyor. Bu çocuklar yarının, Siverek'in yarınki sahipleridir. Yani siz insana yatırım yaptığınız sürece birçok sorunu da kendiniz zaten çözmüş olursunuz. Son bir kez Koçali abi vilayet sorunundan bahsetti. Ben de şunu demek istiyorum. Yani bugün Siverek il olsaydı belki bu sorunların birçoğunu konuşmazdık. Konuşma zahmetine girmezdik. Siverek birçok ilden büyüktür. Daha ilçe yapılarak zaten anamızı ağlattılar. Urfa'ya bağlattılar. Hem anamızı hem babamızı birlikte ağlattılar. Teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyiciler, gazeteci arkadaşımız Şükrü Dolaş'a çok teşekkür ediyoruz. İlçe gündemi bugün burada sona erdi. Farklı bir ilçe gündemi programıyla tekrardan birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.